Neyse. Bir tane daha okuyorum arkadaşlar. Kimseden ses çıkmadı. İbn-i Mace'de geçer. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuştur. Kim kendisi için faydalı iki hadis öğrenir veya faydalanması için başkalarına öğretirse altmış yıl ibadetten daha hayırlıdır. İki tane hadis. Bak iki tane hadis öğreniyorsun, öğretiyorsun. altmış sene nafile ibadetinden daha hayırlı. İki tane hadis ya. Ya bugün hadisler kolay. Genelde hadislerin Türkçesinden gidiyoruz. Mesela ayeti Türkçe okuduğun zaman mesela Arapçası ne diyorlar hemen, ayetin Arapçası ne? Ama hadiste genelde bunu sormuyorlar. İki tane hadis ya. Ya öğreneceksin, bununla amel edeceksin, öğreteceksin. En basitini söylüyorum. Yine her sohbetin son başında söylüyoruz. Bak, günahlarından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Bunu her cuma zaten hocalar hutbede söylüyor ama sadece Arapçasıyla kalıyor. Ettâibü mine zembi kemellâ zembele. Bu kadar diyor, kalıyor. Adam da böyle acaba ne diyor diyor. Bak adam ya Arapça yok. Arapça yok. Günahlarından tövbe eden hiç günah işlememiş gibidir. Bu hadis bir. Size yeter. Aa, bunu yazın kenara. İkincisi ne? Bunu da siz bulun. Araştırın biraz. Hadis araştırın ki biraz ufkunuz açılsın. Çünkü hadislerde hayat var.